bin dokuz yüz seksen üç Kasım ayının sonlarında Türkiye yeni bir döneme girmişti. O zamanlar ben de on dört yaşındaydım. Sağ sol olaylarından dolayı birçok genç gibi ben de okulu yarıda bırakmak zorunda kalmıştım. Askeri darbe, sıkı yönetim birçok ilde kalmıştı. Küçük olmama rağmen ben de tahsilimi yarıda bırakmakla darbeden payıma düşeni almıştım. Çocukluğumun büyük bölümü yağ ve tüp kuyruklarında geçmişti. Şimdi o yıllara baktığım zaman koskocaman bir aile hatırlıyorum. Bu kadar büyük apartmanlar, siteler yoktu. Evler birbirine bitişik, sabah kapıdan çıktığım zaman selam vereceğimiz komşularımız vardı. Herkes birbirini tanırdı. Şimdi gecekondu diye adlandırılan o mahallelerde samimiyet ve dostluk vardı. Evler şimdiki gibi büyük ve lüks değildi. Ama yüreği büyük o kadar çok insan vardı ki, komşusu açken tok yatmayan insanlar, komşusunu bir gün görmedi mi kapısını çalan insanlardı o mahallenin insanları. Üniversiteye gidememiştim diye üzüldüğüm yıllarda, o derme çatma evlerde Hayat Üniversitesi'ni bitirmiş, hatta doktorasını yapmış insanlarla dolu bir mahallede büyüdüm. Kış gelmişti. Okulu bırakmıştım. Artık ben de Hayat Üniversitesi'nin içindeydim.
Çok yakında sinemalarda.